Sen de herkes
Evet, herkese merhaba. Alya'cığım, geliyor mu sesim?
bir sorun var galiba.
Herkese merhaba. Şu anda duyuyorum ben.
Herhalde şu anda açıldı. Evet, bir sorun vardı.
Evet.
Herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Süper TV ailesine Esra ile Ünlülerle Sohbetler programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alya'cığım, iyi akşamlar demek ister misin?
İsterim.
O zaman söyle.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Ezgi'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Alya'cığım, ben de bir farklılık görüyor musun?
Görüyorum.
Yok canım, hiç gözükmüyor. Hiç, hiç belli olmuyor.
<laughs> Belli olmuyor mu? Dur. Ben çeyrek altın gibi şu anda.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel değil mi? Bak bak ne kadar güzel gözüküyormuş. Bence
Güzel ve komik. Güzel ve komik.
Ezgi ne yapıyorsun desene ya.
<laughs>
farklı bir tarz olmadı mı Alya? Bence yakıştı bana.
Farklı. Yakıştı. <laughs> Yakıştı.
Nedir onlar sorsana.
Rozet.
Sor da açıklasın.
Rozet anne.
Rozet mi? Ezgi'cim rozet mi?
Evet.
Neyin rozeti? Hadi göster
Bunlar
Hayvan ölçüsü.
yakından ve açıkla.
Hayvan yol.
hemen hemen şöyle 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 hayvan yol elçisi rozetlerimiz bunlar.
Hayvan yol elçisi. Rozet.
Çocuklara göndereceğimiz rozetlerin hepsi çıktı. Bence çıktığına göre böyle her yeri <laughs>
<laughs>
subliminal mesaj çeyrek altın gibi takıyorum şuralarıma, burnuma falan artık. Ne kadar güzel olmuş. Çocuklar bakar mısınız? Böyle harika rozetlerden siz de isterseniz çok basit aslında yapmanız gereken. Ne yapıyorduk Esra öğretmeni?
Çocuklar, sizler de bu hayvan yol elçileri rozetlerine sahip olmak istiyorsanız bizlere sadece sokak hayvanlarını beslediğiniz, onlara su verdiğiniz, mama verdiğiniz, onlara yardımcı olduğunuz videolarınızı bizlere gönderiyorsunuz ve o videolardan sonra bizler size rozetlerinizi ve teşekkür belgelerinizi gönderiyoruz.
Anne.
Bu kadar basit aslında. Efendim anneciğim?
Evet.
Anne ya ben bugün karıncalara yol gösterdim.
Tamam, bunu anlatırsın da biz birisine daha anlatacaktık, onu göremedik ekranda. Neyse, gelecek herhalde.
Evet. O birazcık süsleniyor. Ben de <chuckles> çeyrek altınlarımı, <chuckles> çeyrek hayvan yolu elçilerimi çıkartayım. Aslında anlatmak istediğimiz şey bu rozetlerdi. Bence yeterince. Hocam şey mi yapsak Esra hocam? Biz böyle bu hayvan yolu elçisi böyle rozetlerini gerçekten her yere böyle abartılı bir şekilde böyle takıp mı <chuckles> etkinliklere katılsak diye de düşünmedim değil.
<laughs> Ezgi ve sesli düşünceleri.
Evet. Allah, geliyor birisi.
Ya biz Oralet'i bekliyoruz. Onu anlatacaktık bir şeyler ama.
Orası benzemiyor ağzı.
Aa, sen de kimsin ya?
Nerede?
Alo.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Senin adın Oralet.
Yok yok, sen Oralet değilsin ya. Nasıl? Bizim Oralet'i biz tanıyoruz.
<laughs> Ay ay kandırma.
Sen oraya değilsin.
Oralet nerede? Oralet uyuyakaldı da o yüzden gelemedi. Sen kimsin? Tanıt bakalım kendini. Esra teyzesi.
Minik kalmış.
Bu tatlı bıdık benim yeğenim olur kendisi. Kendisi benim yeğenim olur. Oralet'in kuzeni yani aslında. İsmi de Portakal.
Alya, duydun mu?
Evet, adı Portakal.
Duydum. Ağzı.
Nerede?
Portakal, tanıştığımızda çok memnun olduk, değil mi?
Evet, ağzı biraz böyle oraya.
Oralet'e benziyor mu?
Evet, benziyor. Söyle, Oralet'e çok benziyorsun de.
Oraya çok benziyor.
Benziyorum değil mi?
Anlamadım.
Benziyor muyum Oralet'e?
Çok benziyorsun. Sesin çok az geliyor bize, o yüzden birazcık zor duyuyoruz.
Evet, çok benziyor. Evet.
Biraz daha ekrana yaklaşsanız mı?
Biraz yüksek sesle Dur, ekrana mı yaklaşalım? Birazcık şöyle mi yapsak, nasıl yapsak? Şuradan ses ayarlarını yapsak.
Ay rüzgar gözüme gelince yaşım.
Şuradan hemen.
Portakal, sen de çok tatlısın ya. Ama tabii ki Oralet'i de özledik. Ona da selam söyle.
Tamam söylerim. Teşekkür ederim. Canlarım benim. Siz neler yapıyorsunuz bakalım? Neler mi yapıyoruz?
Portakal, çok şeyler yapıyoruz. Biz çok güzel bir projemiz var. Ondan bahsediyorduk aslında. Senin bilgin var mı hayvan yolu elçilerinden?
Aa, annenin kafasında takılı olan mı? Evet, kafamda takılı olan. Kafamda takılı olan, evet. Bu bizim armamız. Hani sen bir keresinde dışarıdaki sokak hayvanlarına yardım etmiştin, hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum.
Tabii ki de yardım ettin. Niye hatırlamayayım? İşte yardım ettin ya, yardım ettiğin için mesela ben sana şu <laughs> alnımın ortasındaki hayvan yol elçisi ne yapacağım? Armasını böyle burada takacağız. Ve Esra öğretmenin sana teşekkür belgeni ismine özel yazarak sana gönderecek. Aa, gerçekten mi?
Var mı?
Evet, gerçekten. Sen sokak hayvanlarına yardımcı olmaya devam et ve ben de senin teşekkür belgeni hazırlayıp göndereceğim.
Aa, yaşasın. Çok mutluyum.
Yok, sesi orada
Anne çişim geldi. Aa, evet canlı yayındayız. Ay özür dilerim. Portakal canlı yayındayız. Söyleme öyle. Çok sıkıştım. Tamam o zaman tuvalete git. Geliyorum da. <laughs> Çok pardon.
<laughs>
Çocuklar olunca. <laughs>
Evet, çocuklarda
Benzemiyor.
Portakalın birazcık fazla.
bazen bunlar olabiliyor.
Portakalın birazcık tuvalet ihtiyacı gelmiş. Hemen onu yapıp gelinceye kadar biz de
Bu arada
Söyle bakalım, ne söyleyeceksin?
birazcık
Oralet'in sesi biraz daha canlı geliyor, değil mi?
Evet, Oralet'in sesi daha canlı, daha gür geliyordu. Çünkü o konuşmayı daha çok seviyor bence.
Evet. Evet.
evet.
Böyle hayalet gibi konuşuyor.
Evet, kesinlikle.
Evet, sen de sesli konuşursan seni de rahat duyarlar ama. Bugün sen neler yaptın?
Evet.
Sen de Ezgi ablanı anlatmak ister misin? Bugün bir parktaydın çünkü parkta bir aksiyon vardı.
Evet.
Neler vardı? Anlat ona.
Arkadaşımla ben karıncalara yol göstermiştik.
Wow.
Orada böyle karınca yuvası vardı. Karıncalar yemek götürüyordu evlerine. Yani ihtiyaçlarını topluyorlardı. O zaman karıncalara yardım ettik.
Wow, harikasın. Harikasın Alya'cığım. Yani sen de böyle her yerini bu armalardan hak ediyorsun bence. Saçlarına böyle benim gibi <laughs> 5-10 tane hemen bağlayalım değil mi Alya'cığım?
<laughs> Kıyafete taksak daha doğru.
Tamam.
Tabii.
Evet. Şimdi bizim hayvan yolu elçisi projemizden birazcık ben bahsedeyim. Portakal da gelmeden önce biz neler neler yaptık. Önce birazcık Esra Hocam'la sorayım. Esra Hocam, hangi gelişmelerimiz var bizim?
Evet, bugün yani burada ikimiz de ev sahibi olduğumuz için konuk, yayıncı, yapımcı yok. İkimiz de bahsedelim ama öncelikle ben yani müjdeyi beraber verelim ama şu anda özellikle Kocaeli'de yaşıyorum ben ve Kocaeli bölgesinde. Sen zaten Eskişehir'de bunları yapıyordun ve bol bol da paylaştık. Şu anda Kocaeli'de de anaokullarıyla beraber çalışmaya başladık. Çok güzel etkinliklerimiz başlıyor. Arkadaşlar özellikle anaokullarında Oralet'le bir yani Alya ile Oralet'in sahnede olduğu bir gösteri, yüz boyamaları, beraber yaptığımız bir tiyatro gösterisi, çocuklarla Oralet hayvan yol elçileri fotoğraf çekimleri, bubble şovumuz, yani o kadar Yoğun bir etkinlik takvimimiz var ki anaokullarıyla beraber bunları yapmaya başlıyoruz şu anda. Ezgi'cim başka unuttuğum var mı? Neler vardı başka?
Evet.
Hepsini saydın mı?
Hemen hemen hepsini saydın Esra Hocam. Öncelikle gerçekten çok güzel bir yoldayız. Çok güzel bir yolculuktayız. En başta sana çok teşekkür ediyorum. Alya'ya çok teşekkür ediyorum. Beraber bu hayvan yol elçiliğinde adım adım ilerliyoruz. Adım adım büyümeye, genişlemeye devam ediyoruz. Birçok anaokulda anlaşma yaptık. Hayvan Yol Elçisi Tiyatrosu şu anda kuruldu. İçerikler hemen hemen hazır. Hayvan Yol Elçisi Tiyatrosu'yla anaokullarında çocuklarla beraberiz. Hayvan Yol Elçisi Tiyatrosu'nun yanında nelerimiz var? Yüz boyalarımız var, bubble show'umuz var, vantrolog kuklamız var, ipli kuklalarımız var, fotoğraf köşemiz var, hayvan yol elçisi, tabii ki de rozetlerimiz var, teşekkür belgelerimiz var. Daha neler neler var. Beraber okullarda hayvan yol elçisi olarak çocuklara hayvanlarla alakalı neler yapabiliriz, hangi dokunuşlar yapabiliriz? Bu noktadayız. Tabii ki kazandığımız gelirin bir kısmını da ne yapıyoruz Esra Hocam?
Sokak hayvanlarına destek amaçlı kullandığımız, sokak hayvanlarına destek olduğumuz bir bütçemiz var.
Bağışlıyoruz.
Yani her türlü çalışmalarımızın bir kısmı sokak hayvanlarımıza bağış oluyor. Ama en önemlisi çok da büyük bir sürprizimiz var aslında. Çok büyük bir adım attık biz arkadaşlar. Bu arada anaokulları derken şunu da hatırlatalım. Şu anda burada izleyen, Instagram'da izleyen, bizi takip eden arkadaşlardan, yani bizi okulunuzda görmek istiyorsanız Oralet'i, Ali'yi, hayvan yolu elçilerini, Bubble Show olarak da Vantrolog gösterisi olarak da bizleri okulunuzda görmek istiyorsanız bizlere yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Instagram adreslerimizden ya da burada altta geçen numaradan ulaşabilirsiniz. Ama en önemlisi sokak hayvanlarına destek olmak isterken yola çıktığımız bu projede çok büyük bir adım attık. Gerçekten burası çok özel, çok mutluyuz biz. Ezgi de benle çok heyecanlıyız. <laughs> Ya bazen konuşamıyorum, o kadar çok konuşan ben konuşamıyorum.
Evet.
Ne yapıyoruz Ezgi? Ne geliyor, ne yolda?
Evet, Hayvan Yol Elçileri kitabımız yolda. Harika bir kitap, muazzam bir kitap. Çocuğun her gelişime hitap eden bir kitap. Birincisi çocuklarımıza hani İngilizceyi küçük yaşta öğretmeliyiz. Evet, mantalitesinden de yola çıkarak hem resim Hem görsel hem boyamanın hem İngilizcenin öğretildiği bir kitap dizayn ediyoruz. Hem sesli anlatımın olduğu bir kitap ortaya koyuyoruz. Hem hayvan yolu elçiliğini anlatan, hem yanında ufak ufak sürprizler, hediyeler, posterler, böyle harika bir kitapla bu yolculuğa devam ediyoruz. En başta kitabımız hem Türkçe hem İngilizce. Doğru mu hocam?
Yani çocuğumuz hem okuyacak hem boyayacak, kendi okuduğu hikayesini kendisi renklendirecek, hem de okuduğunun İngilizcesini görerek İngilizcesini geliştirecek.
Geliştirecek. Evet. Hem de
Ayrıca yani bizim projemizde hani biz çok genel düşünüyoruz aslında, daha fazla nasıl katkı olabiliriz, daha fazla nasıl katkı olabiliriz? Ayrıca görme engelli çocuklarımız için, duyamayan çocuklarımız için de biz özellikle okuyamayan çocuklarımız için de bu eseri seslendireceğiz. Onlar istedikleri zaman girip annesi babası açtığında bizim hikayelerimizi dinleyebilecekler.
Evet, evet. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunu evet, duyabilirler ve hani görmeyen, görme engelli çocuklarımız olabilir veya annelerimiz çok meşgul oluyor bazen. Bu harika kitabı çocuk yatarken işte barkodunu okutarak ne yapar? Çocuğa dinletebilir. Bir seslendirmesini yapacağız tabii ki de. Bu seslendirmeyle de beraber aslında hani annelerimize kolaylık sağlamış olacağız. Ne yapacak? Çocuğumuz uyurken bu harika hayvan yol elçisi hikayesini dinleyecek. Şu da duyamayan çocuklarımız var. Duyamayan çocuklarımız için de ne yapacağız? O YouTube'dan mesela onun çevirisini, işaret diliyle çevirisini birazcık büyüterek çevirisini yapacağız. Yani bütün çocuklarımıza hitap etmek, dokunuş yapmak istiyoruz. Çocuklarımızın hayvanları, bütün hayvanları sevmesini, böyle iş yeri sevgi dolu olsun istiyoruz. Bunun için de güzel adımlar atıyoruz. Çok güzel kitap köşelerimiz olacak. Çok güzel yerlerde fuarlarımız olacak. Herkesi de bekliyoruz. Ki burada mesela aldığınız her kitap ya da sokak hayvanları için şu broşür için mesela sokak hayvanlarına bir kap su, bir kap yemek vererek ne yapıyorsunuz? Hem aslında o doğaya bu sıcak günde bu yani ne kadar sıcak hocam, kaç dereceydi?
Hava.
Yani bugün 40 dereceleri buldu herhalde. Hayvanlar da çok zorlandı. Yani görüyoruz biz de çevremizde sularımızı bıraktık ama yani evdeki hayvanlarımız bile çok zorlandı.
Evet.
Lütfen şu günlerde, şu sıcak havalarda unutmayın onları. Yani çok zor değil ya, inanın. Hani evde hiç kullanmadığımız kaplar oluyor bazen, böyle hani peynir falan aldığımızda şeffaf kaplar veriyorlar. Onları hani atmayıp biriktiriyorum ben. Hani her an elinizin altında böyle suyu doldurup da oralara, yollara koymak çok zor değil. Lütfen bunları yapın. Sularını koyun, mamalarını.
Evet.
Yani şöyle bir şey var, evet mama fiyatları falan çok fazla diyorlar ama pet shoplara gittiğinizde sokak hayvanları için aldığınızı söylediğinizde çok yardımcı oluyorlar. Bunu da bilin. Özellikle ben sokak hayvanlarına mama almak istiyorum deyin. Onlar da size yardımcı olacaktır. Mamanızı, suyunuzu lütfen bu çok sıcak günlerde koymayı unutmayın, olur mu?
Evet. Hem koyduktan sonra ne yapın? Fotoğraf ve videoya gönderdikten sonra rozetlerinizi size gönderelim. 3 tane küçük seyircimiz var. Hemen Alya'cığım sana söz hakkı vereceğim. 3 tane küçük seyircimiz video göndermişti. Onlara hemen rozetlerimiz çıktı. Ben pazartesi günü hemen kargolayacağım rozetlerimizi. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Gönderdiği videolardan ve hayvanları desteklediklerinden dolayı iyi ki varlar.
Sor bakalım.
Alya'cığım.
Efendim.
Sor bakalım.
Oralet'in kuzeni ne zaman gelecek?
Oralet'in kuzeni mi?
Portakal.
Seslenelim. Portakal. Sen seslen bakalım.
Portakal.
Portakal ne yaptın? Portakal.
2 saattir banyoda.
2 saattir banyoda.
Yani
Kesin suyla oynuyordur. Ne oldu ya?
evet.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sonunda geldin.
Neredeydin, seni merak etti Alya.
Uyuyakalmışım. Nerede uyuyakaldın? Tuvalette. Tuvalette mi? Hayır. Portakal saçmalama. Uyunur mu hiç tuvalette? Ne oldu? Çok uykun geldi.
Yay. <laughs>
Yayındayız. Portakal.
Portakal.
Portakal. Portakal horluyorsun Portakal. Ne? Ne oluyor ya?
<laughs> Hala uyuyorsun.
Ne oldu?
Yayında bile uyuyorsun.
Yayında mıyız? Yayındayız bak kamera. Konuşuyoruz. Evet arkadaşlar.
Sizin için yayın saatimi birazcık öne çekiyorum ama uyumaman lazım.
Oh, bugün çok yoruldun Esra teyze. Sokak köpeklerine. Köpeklerine. İşte su verdin, nana verdin.
Aferin sana ya.
Oh, çok yoruldum. <laughs> Ay. Aferin. Oralet çok sevinecek buna Portakal.
Yorulmakta haklısın.
Oh, keşke Oralet de olsaydı burada. <laughs> Evet. Keşke olsaydı. Bir dahakine aslında, bir dahakine Oralet de gelir, tamam mı? Siz iki kuzensiniz. Evet evet. Biz sokak hayvanlara dayılıyoruz.
Oralet'le kardeş gibiler.
Evet, çok benziyorlar.
Kız kardeş. Kız kardeş.
Kardeş gibiler, evet.
Kız kardeş gibi.
Ben daha güzelim. Hayır. <laughs> Aa, Portakal.
İkiniz,
Değil mi? Ama
Sen de çok güzelsin.
o da güzel.
O da güzel.
ben daha güzelim.
İkiniz de çok
Tak ağzına.
<laughs>
Aa. <laughs> Hayır hayır. Ne alakası var? Çok tatlıyımdır. Buna da böyle.
O da çok tatlı. Sen de tatlısın, o da tatlı. Oraya kamera, ay, yani portakal kamerayı kapattın şu an.
Kameradan Oralet.
Kamera yok.
Portakal.
Kamera. Aa, ana.
Portakal. Ya, ne yapıyorsun Portakal?
Portakal <laughs> yayının içinden çıktı.
Yayının içinde neredeyse oradan çıkıp bize geleceksin sandık.
<laughs>
Geleyim mi? İstiyorsunuz. Hadi geleyim. Hayır hayır Portakal nereye gidiyorsun?
Hadi dene Oralet.
Gidiyorum.
Ay şey, portakal, hadi dene portakal.
Hoşçakalın. Hayır hayır. Hayır hayır Portakal.
Portakal gelsin bize, değil mi?
Evet, hadi portakal dene.
Evet, çok yakında zaten yan yana da yayın yapacağız.
Belki girebilir.
Evet. Aa, sizin AVM işi ne oldu? Ha, AVM'de mi? AVM'de harikaydık. Hayvan yol elçileri olarak AVM'deydik. Gebze Center'daydık. Orada Alya ile beraber harika dokunuşlar yaptık değil mi Alya'cığım?
Evet.
Hayvan yol elçisini tanıttık. Orada bir sürü çocuklar bize işte sokak hayvanlarına yardım ederek neler gönderdiler, videolar gönderdiler. Onların teşekkür belgelerini ilettik. Onların rozetlerini iletemedik. Göndereceğiz. Nasıldı gösterimiz Alya?
Nasıldı gösteri?
Çok güzeldi. Yani ben böyle şarkı söylemeye utanıyordum. Böyle sahneye çıkmaya utanıyordum. Ama hiçbir şey
Açtın.
Evet, açtım.
Artık sen ünlüsün. Başlan lazım. <laughs>
Orayla yani şey
Açman lazım dedi, duydun mu?
duydum. Açmak zorundayım.
Evet evet. Daha sizden imza alacaklar.
Zorundayım.
İmza mı alacaklar? Ay Portakalcığım teşekkür ederim. Teşekkür ederim teyzeciğim. Teşekkür ederim. Ha, bir şey değil.
Oralet, ay Oralet diyorum.
Portakal.
Portakal.
Portakal. Portakal saçındaki şey çok yakışmış toka.
Dana.
Evet, o. Evet, o. Evet, çok güzel olmuş Portakalcığım. Harika. A! Bir şey hemen projemizle ilgili bir şey daha söyleyeceğim, Esra Hocam.
Neyi unuttuk?
Şu ayrıntıyı unuttuk. Tabii ki imza günleri ve imza zamanları yapacağız birçok yerde. Ve hikayenin ana karakteri olan Oralet, Alya ve ana karakteri olan
Sürpriz mi olsaydı? <chuckles> Ya sürpriz olsun.
Sürpriz olsaydı.
Alıp okusunlar.
Hayır, hayır, sürpriz olmasın.
Tamam, söylemeyelim. Bir canlı hayvan da bizle beraber bu yolculukta eşlik edecek bize.
Yani bunu kitabı alıp okuyunca öğrensinler.
Ya çok merak ediyorum.
Sonra da bizi ziyarete gelsinler.
Çok merak ediyorum ben.
Evet, ziyarete gelsinler, incelesinler. Ondan sonra onu böyle sevgi dolu kucaklasınlar. O bize bu yolculukta bize eşlik eden, bize yol gösteren, aslında bize de o hayvan çok güzel böyle bir perfect bir çerçeve saldığını düşünüyorum ben. Sence Esra Hocam? Bakış açısı kazandırdı.
Yani evet, çok güzel bir şey yarattı orada ve çocuklar da bence onu görmekten çok mutlu olacaklar. Dediğin gibi onunla beraber olmak, birçok şehirde de inşallah olacağız zaten, fuarlarda da olacağız ve o da bizimle olacak.
Evet.
Sürpriz olsun, söylemek istemiyorum nedense sürpriz olsun diye. Ama çocuklar Oralet, Alya ve onunla beraber bence çok da güzel bütünleşecekler. Çok eğlenceli olacağını hissediyorum şimdiden. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Evet, evet.
Ben de.
Harika bir hatıra fotoğrafı. Üçlü kitabı alırken üçlü bir hatıra fotoğrafıyla beraber harika bir böyle güzel bir dokunuş olacağını düşünüyorum ben.
Evet, aynen öyle. Sürprizlerle geldik bu akşam arkadaşlar, farkındaysanız. Oralet şu anda yanımızda olmasa bile kuzeni sağ olsun bize onun eksikliğini aratmadı.
Hayır.
Eşlik etti bize. Hı.
Kuzen is this. Kuzenler de gün içindir. Portakal, çok kısık sesle konuşuyorsun. Ne yaptın sesin öyle. Sesin öyle de duyulmuyor. Duyulmuyor mu?
Duyulmuyor. Sesi hayalet gibi geliyor.
Duyulmuyor.
Sesi belki soğuk su falan içtiyse bugün.
Tamam ben... Senin sesin normalde de öyle.
Bir tane su için. Ha? Ne oldu?
Sesin de öyle. Ne yapıyorsun?
Sesi böyleymiş.
Ha.
O tamam.
Tamam, seni daha fazla zorlamıyoruz. Zaten bugün sürprizlerimizle geldik. Bütün sürprizlerimizden de bahsettik. Arkadaşlar dediğimiz gibi sıcak havalarda lütfen sokaktaki canlarımızı unutmayın. Bizleri de takip Takip etmeyi unutmayın.
Evet.
<laughs> Çünkü sürprizlerimiz devam edecek.
Yayına giren Kocaeli'ndeki, İzmit'teki bütün anaokullar, kreşler, AVM'ler, bütün teklifleri açığız. Birçok anaokullara anlaşma yaptık. Daha da anlaşma yapmaya, projemizi genişletmeye devam ediyoruz. Hayvanlara yardım ederek bize göndermeyi unutmayın. Teşekkür belgelerimizi ve rozetlerimizi yollayalım.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hoşçakalın.
Çok bir şey
Hı, söyle.
konuşamadım. Var.
Söyle.
Yani ben çok heyecanlıyım yani. Hangi hayvan diye çok da merak ediyorum.
Söyleme sakın.
Söyle.
<laughs>
Söyleme sakın.
Arkadaşlar yakında kitabımızı bekleyin de. Yakında çıkıyor kitabımız, bekleyin de.
Söyleyeyim. Anlamadım.
Çok yakında çıkıyor kitabımız da.
Çok yakında çıkıyor kitabımız.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz. Sizler de
Evet.
çok yakında bunların hepsinden haberdar olacaksınız. Portakalcığım, bugün bizimle olduğun için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ezgi'cim teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hayvan sevgisiyle kalın en başta.
Hayvan sevgisiyle kalın. Evet, çok güzel oldu. Herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar bize eşlik ettiğiniz için. Hepinizin güzel kalbinden öpüyoruz. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın.